Merhabalar. Bugün böyle steakhouse'larda ya da burger house'larda yediğimiz hamburgerlerden yapacağım size. Öncelikle hemen işe başlamak istiyorum. Böyle orta yağlı, hatta biraz yağlıya yakın bir kıyma tercih ediyoruz bunun için. Yağsız kıyma lezzetini bizden alır. E, kıymamızı bir kilo kadar aldım ben. Biraz da çünkü derin dondurucuya koymak istiyorum. Şimdi e, bir kilo kadar kıyma, bir yumurta, şöyle irice bir e, soğan. Şimdi bu soğanı güzelce ben rondodan geçirip bunu ekleyeceğim. Ve baharatlar. Hemen şimdi e, soğan dışındaki bütün malzemeleri de ekleyelim. Burada önemli olan şey bir kere çok çok iyi yoğurmak. Kesinlikle çok iyi yoğurmalısınız. Yani bir on on beş dakika vura vura, döve döve. Şöyle üç yemek kaşığı kadar da galeta unu ekliyorum. Hatta biraz daha ekleyelim. Buna beş yemek kaşığı çünkü kıymam biraz fazla. Eğer eklemezseniz et çok sıkar. Ee, bu sefer böyle hoş bir lezzet olmaz. Etin ağır e, tarafı daha baskın olur. O yüzden mutlaka birazcık da e, bu galeta unundan ben beş yemek kaşığı kadar buna ekledim. E, toz, e, pul, toz biber attım. Şimdi köftenin olmazsa olmazı kimyon. Şöyle bir dolu tatlı kaşığı. Tuz ve karabiber ekleyeceğim. Başka bir baharata ihtiyacımız yok. Şimdi burada sarımsakla soğanımı da robottan çekip bunu ekleyip çok iyi karıştıracağım. Ondan sonra da bunu buzdolabında biraz dinlendirelim. Şimdi hamburger kıymamı güzelce yoğurdum ve vaktim de vardı. Dolapta dinlendirdim. İyice harmanlanmış oldu. Şimdi e, hamburgerin içine özellikle o e, burger house'larda gördüğümüz böyle bir sebze sote var. Onu yapacağım. Söğüş iri iri doğradığım bir yarım tane soğan yeterli bizim için. Çünkü hamburgerin tamamını pişirmeyeceğiz. İçine jülyen şekilde doğrayacağım biberim var. Sivri biber olur, dolmalık biber olur, fark etmez, ikisinden biri. Şimdi önce bunları biraz soteleyeceğim tavada. Ardından küp küp doğradığım domateslerimi de ekleyeceğim. Ve böylelikle e, hamburger köftesinin altına bir taban oluşturacağız. Şimdi bunlar bu kenarda dursun, onları soteleyeceğim. Ben bu arada hamburger kıymamı, bakın o kadar güzel de kıvamını aldı. Bu özellikle hamburger köftesinin iri olması lazım, kalın olması lazım. Orta ateşte uzun sürede pişmesi lazım. Şimdi şu şekilde bakın. Hazırladım. Neredeyse bir buçuk santim kalınlığında bir hamburger köftesi.
Şimdi bu bizim ilk köftemiz. Bu e, hamburger köfteleri özellikle evde yaptıklarımız içine karbonat falan koymadık. Aslında keşke koysaydık, koyabilirdik de iyi de olurdu. Bir şey koymadığımız için küçülmeye meyillidir. Çünkü içindeki yağı dışarı salacak ve küçülecek. O yüzden şu boyut gayet iyidir. Köftelerimizi hazırlıyoruz ve ızgaramızın başına, ızgara değil de tavamızın başına geçiyoruz. Yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Şöyle fırçayla her tarafına bulaştırdım tavanın ve tavam şu anda tamamen ısınmış vaziyette. Şu anda en büyük gözde ve altı sonuna kadar açık. Bu köfteleri koyduktan sonra altını orta hararete alacağım. Çünkü köftelerim kalın. Yüksek ateşte birden pişerse dışı pişip içi çiğ kalacaktır. Evet, bu şekilde bir tarafları iyice kızarana kadar şu anda altı orta hararete aldım. Bayağı kısmışım hatta. Ee, iyice alt tarafı piştikten sonra çevireceğiz ve aynı tavada sebzelerimi soteleyeceğim. Evet, aynı tavanın içinde köftelerimi böyle iki tarafını da kızarttıktan sonra sebzelerimi de attım. Çünkü o etin tadıyla yağıyla sotelensin istiyorum. Köfteleri aldıktan sonra bir de domates ekleyeceğiz. Böylelikle sosumuz da hazır olacak ve bütün hepsini o güzel hamburger ekmeğin arasında buluşturmuş olacağız. Evet, şimdi hamburger köftelerimiz, sosumuz, garnitürlerimiz hazır. Hemen hamburgeri yapımına başlayalım. Şimdi en alt kısma şöyle garnitürümüzden, daha doğrusu hamburgerimizin sebzeli sosundan biraz şöyle alıyoruz. Üzerine güzelce bir köfte, domates, tabii ki bunlar tamamen tercihinize bağlı. İsteyen, biz çok severiz. Yeşillik, marul da ekleyerek evet biz hamburgerimizi tamamladık. Hamburgerimizin servis esnasında dağılmasının önüne geçmek için de üzerine kocaman bir çöp şiş takıyoruz. Evet, işte şöyle bütün katmanlarını size göstereyim. Gerçekten güzel oluyor. Ev yapımı hamburger dışarıdaki hamburgerden çok daha lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Bu da böyle lüks hamburgercilerde gördüğümüz tarif, özellikle içindeki sebze sotesiyle. Şimdi ben bunları yaparken diğer taraftan da diğer köftelerim kızarıyor. Cızırtısını, sesini sanırım sizler de duyuyorsunuzdur. Evet, ikincisini de hazırlayayım hemen. Hamburgerlerim yanık gibi görünüyor. Asla yanık değil. Kamera açısı yukarıdan olunca biraz koyu renkte çıkarıyor. Tam kıvamında güzelce için dışını her yerine pişirdim. Efendim afiyet olsun. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Umarım size bir fikir vermişizdir. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.